Herkese selam. Arkadaşlar bu videoda Ağustos ayında cazip hisseleri inceleyeceğiz. Fakat farklı bir bakış açısıyla izleyeceğiz. Daha önce piyasa değeri, defter değeri, FD, FAVÖK, öz sermaye karlılığı vesaire gibi temel analiz bilgilerine bakarak bunlara karar veriyorduk. Fakat bu sefer ben ne yaptım arkadaşlar? Mesela Piramit, Ziraat Yatırım, Tera, Şekerbank, İş Yatırım, Halk, Deniz Yatırım Finansman, Bizim Menkul Değerler gibi burada arkadaşlar 9 tane yatırım firmasının hisse senetleri hakkında belirledikleri hedef fiyatları burada değerlendireceğiz. Bunların olanların ortalamalarını alacağız ve şu anki 30 Temmuz kapanış değerlerine göre potansiyel getirileri veya kar zarar durumları ne olacak arkadaşlar? Bunları değerlendireceğiz. Şimdi bunların tek tek ne olduklarını açıklayacağım bu sütunların. Şu değerler arkadaşlar hisse senetlerinin 30 Temmuz itibariyle kapanış fiyatları. Şuradaki sütunlar arkadaşlar buradaki yatırım firmaların, aracı kurumların hedef fiyatları ilgili hisse senedi için. Mesela Piramit'in Turkcell ile ilgili hedef fiyatı mevcut değildi. Bulamadım. Çünkü bu model portföy muhtemelen 10 tane var ve dolayısıyla şunlar ile ilgili mesela şu boşluklarda arkadaşlar bu yatırım firmasının bu hisse senetleri ile ilgili bir henüz önerisi yok şeklinde yorumlayacağız bunu. Mesela Şekerbank'a bakıyoruz. Şekerbank'ta da şuralarda şu firmaların önerdiği, şu firmalara ait bir hedef fiyat yok. Genelde iş ve halkın çok fazla yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Hani onlar da daha fazla hedef fiyat belirlemişler arkadaşlar diğer hisse senetleriyle alakalı. Burada yaklaşık kaç tane, yaklaşık değil kaç tane var bakıyoruz. 69 tane hisse senedi var. Burada sayı dediğimizde arkadaşlar burada bu 7 tane aracı kurumun kaçı şey yapmış, öneride bulunmuş yani. Kaçında hedef hisse fiyatı var mevcut. Burada zaten 7 tane değil, pardon özür diliyorum. 9 tane yatırım firmasının 7 tanesi mesela Türk Telekom'la alakalı hedef hisse fiyatı belirlemiş. Burada bakıyoruz mesela gübre fabrikalarında sadece Halk Yatırım hedef hisse fiyatı belirlemiş. Bu sayı bunları gösteriyor kaç tanesi. Ortalamada bunların ortalaması olan değerlerin ortalaması arkadaşlar. Ortalama hisse fiyatı bunlarla ilgili. Standart sapmayı niye aldım? Çünkü arkadaşlar burada değişim katsayısını hesaplayacaktım. Değişim katsayısından da 0.1 çıkarttım. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Değişim katsayısı dediğim şey mesela değişim katsayısında en yüksek olanı direkt bulalım. Şöyle filtreyi açayım hemen. Değişim katsayısında en büyükten en küçüğe sıralayayım. Mesela Türk Traktör'ün değişim katsayısı en fazla. Çünkü birisi 77 önermiş, birisi 146 önermiş. Tutarsızlık var. Yani değişim katsayısı ne kadar fazlaysa bir tutarsızlık söz konusu. O yüzden ben bunu 0.1'den çıkarttım. Yani şu kırmızı olanların değişim katsayıları birbirlerine göre tutarlı. Daha tutarlı. Şunlara göre daha tutarlı demek. Mesela şurada Çimsa'ya bakalım. 10.71, 9.1, işte 16.38 mesela 16.38 yani çok uç şeyler var burada. Dolayısıyla bir tutarsızlık söz konusu diye burada değişim katsayısını bundan dolayı yani şu yüksekleri aslında tutarsız değerler olduğu için tercih etmeyeceğim ben bu videoda. Çünkü videonun sonunda bir model portföy oluşturacağım ve bunu her ay sonunda ne kadar getirmiş, ne kadar götürmüş, BIST 100'e göre, BIST 100'e göre ne kadar getirmiş, dolara, altına, euroya bunlara göre relatif getirisi, götürüsü nedir? Bunları inceleyeceğim arkadaşlar.
Ve bu inceleyeceğim hisse senetleri arkadaşlar Ağustos ayında alınabilecek hisse senetleri. Yani Ağustos ayında alıp Ağustos ayının sonuna doğru yükselecek hisse senetleri değildir. Bu Ağustos'ta alırsınız mesela, bir sonraki 2021 Ağustos'ta satarsınız. Veyahut hedef hisse fiyatlarına geldiği zaman satarsınız. Burada zaten ortalama var. Veya siz bunların üzerine %10 koyarsınız. Mesela 112 ise buna %123 lira dersiniz. 123 liraya ulaşınca satarsınız. Mesela buradan 10 tane belirlersiniz arkadaşlar. Veya mesela 12 tane belirlediniz. Türk Traktör için 123 lira hedef hisse fiyatı belirlediniz. Çünkü burada 112, siz %10 eklediniz. 123 lira hedef hisse fiyatı belirlediniz. Bu 3 ay sonra 123 liraya gelir. Diğeri bir yıl sonra 120, işte 100 şu hedef fiyata gelir. Öbürü 15 ay sonra o hedef fiyata gelir. O şekilde de düşünebilirsiniz. Yoksa bir bütün halinde de düşünebilirsiniz. Dersiniz ki bu 10 tane hisse senedi, birisi düşer birisi yükselir fark etmiyor. 10 tane hisse senedini bir hisse senedi gibi düşüneceksiniz ve diyeceksiniz ki mesela %40 yükseldiği zaman, mesela 100 bin lira yatırdınız diyelim. Bunların toplamı 140 bin lira olduğu zaman ben bunu satacağım diyebilirsiniz. Stop loss'larınızı da tabii koymanız mantıklı arkadaşlar bunlara. Eğer tabii kısa vadede veya kısa orta vadede düşünüyorsunuz. Fakat orta ve uzun vadede stop loss zaten düşünmenize gerek yok. Artık hedef fiyatınıza yaklaştıktan sonra stop loss yöntemiyle hani yukarı yönlü trend varsa bunu niye satasınız ki? Dolayısıyla bir stop loss koyarsınız. Yükseldikçe yine trendi takip edersiniz. Hani bunlar tabii ki işin şeyi, detayı arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorsanız bunları alın yatırım amaçlı. Diyelim ki şunları şu an örnek olarak veriyorum. Bunları aldınız diyelim. %40 olduğu zaman ben bunu satacağım diyebilirsiniz. Demin dediğim gibi. Tek tek hedef hisse fiyatlarına ulaştığı zaman veya hedef hisse fiyatlarının %10'una ulaştığı zaman satacağım diyebilirsiniz. Bakın tekrar ediyorum. Birisi bir ay sonra ulaşır o hedef fiyatına. Diğeri 12 ay sonra ulaşır. Öbürü 15 ay sonra hedef hisse fiyatına ulaşır. Dolayısıyla şimdi ben bu videoda diyorum ki mesela bunun işte hedef fiyatı 15. Bu düşer 9'a. Oradan birkaç arkadaş der ki sen işte şöyle şöyle dedin ama bu 9'a düştü. Ama 15'e yükselmeyeceği anlamına gelmiyor ki bu. Bunlar hedef hisse fiyatı. Diyor ki adam 12 ay boyunca hedef hisse fiyatım bu. Buraya geldiği zaman ben satacağım. Bu mantıkla hareket edeceğiz. Kısa vade değil, orta uzun vadeli yatırım için arkadaşlar yatırım aracı firmaların önerdiği hedef hisse fiyatları bunlar. Ben şu an hiçbir şey yapmadım. Sadece bunları sizin için çıkarttım. Dolayısıyla benim için de bu yatırım tavsiyesi değildir. Bir deneme yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Demin dediğim gibi değişim katsayısı şu kırmızı olanlar veya sıfıra yakın olanlar, değişim katsayısı eksi 0.1 dedim ben. Mantığını çok bilmenize gerek yok. Kırmızı olanlar daha tutarlı. Mesela şurada bir tane olanlar zaten eksi 0.1, bir tane olanları hesaplamak zaten mantıksız da, fakat burada dursun. Mesela birbirine yakın olanlar, mesela Medical Park ile ilgili iki tane öneri var ve birbirine çok yakın. Dolayısıyla kırmızı renk Burada hedef hisse fiyatının tutarlı olduğunu yatırım şirketleri arasında bunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Burada potansiyel getiri yüzde şeklinde. Bunda ne yaptım? Ortalama hedef hisse fiyatını 30 Temmuz kapanış fiyatına göre yüzde kaç fazla veya yüzde kaç az olduğunu gösterdik burada. Bunu küçükten büyüğe sıralayalım. Mesela gübre fabrikalarında bir tane öneri var. O da Halk Yatırım. 30 Temmuz 29.2'de kapanmış. Halk Yatırım demiş ki bu 13 liraya düşecek. Bu arada bu bilgilerle ilgili arkadaşlar hani herhangi bir şekilde yanlışlık tespit ederseniz beni yoruma yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Bununla ilgili hani tek tek, çünkü ben bunları yazdım elimle. Demiş ki bunlar düşecek. Fakat zaten bu bir tane öneri olduğu için ben zaten şimdi birazdan göreceksiniz. Eleme yapacağım filtreleme yöntemiyle. Dolayısıyla bu tek önerileri hesaba katmayacağım arkadaşlar. Potansiyel getiri de en yüksek olanlar hangileri bakıyoruz. Garanti Ak Bankası, Sabancı Holding, Vakıfbank, Yapı Kredi, Avivasa, Türk Telekom, Mavi, İş Bankası, Ereğli, Koç Holding vesaire vesaire. Burada şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu 9 tane aracı kurumun ortalama hedef hisse fiyatının arkadaşlar bir göstergesi burada. Yüzde olarak getirisi. Bunu yatırım şirketleri söylemiş. Ben söylemiyorum bunları. Ben bunları sizlerle paylaşıyorum sadece. Şimdi ben buradan bir model portföy oluşturacağım kendime. Şimdi kriterlerim ne? Arkadaşlar en az 2 tane şirket tarafından önerilmiş olsun. Yani tek öneri olanları çıkarttım. Ortalamayla zaten işim yok. Değişim katsayısı arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Değişim katsayısı. Şurada less than diyelim. Yani küçüktür. Sıfırdan küçük olanları alalım. Hatta sıfırdan küçük olanları değil, 0.01 diyelim arkadaşlar. 0.01'den küçük olanları aldık. Burada bir iki tane daha geldi mesela. Ne geldi? Doğas geldi, Yatas geldi, Otkar geldi. Potansiyel getiri de arkadaşlar %10'dan fazla olsun. %10'dan fazla olsun potansiyel getiri. Bakıyoruz. Şunu %10, %9.9 diyeyim. %10 varsa gelsin diye yaptım bunu. %10'dan fazla olsun. Şu an kaç tane hisse senedi kaldı elimizde? 26 tane kaldı. Fazla benim için. O yüzden ben bu %10 değil de bunu %15 yapıyorum. %14.9 diyeyim. Kaç hisse senedi kaldı? 22. Yine benim için fazla. Şu en az öneren sayısında 3 yapayım arkadaşlar. 14 tane kaldı. 14 tane yeterli midir? Şu an benim için yeterlidir arkadaşlar. Ben şu an bu 14 hisse senedini kendim için bir model portföy oluşturacağım ve bunu her ay sizlerle veya her hafta da olabilir. Arada bir işte 2 haftada bir yaparım. Birini ayda bir yaparım. Bakacağım arkadaşlar. Bu videoyu unutmayın. Bu yöntemle, sadece bu yöntemle hiç kafamı yormadan bakalım getiri veya götürü ne olacak? Beraber deneyeceğiz. Eğer güzel getiriler sağlarsak 6-7 ayda veya bir yılda bundan sonra ben bu yöntemi izlerim. Çünkü sonuçta bu analistler bunları önermişler. Hedef hisse fiyatı belirlemişler. Ve bunları bizlere sunmuşlar. Biz de buradan çıkartabiliriz mesela. Şimdi bakıyoruz, Garanti %59 potansiyel getiri diyor. Tofaş %16 diyor. Şimdi bunlar ağırlıklandırma nasıl vereceğiz mesela? Diyelim ki 16, 14 bin lira yatıracağız demek diyelim bunlar mesela. Hepsini biner lira mı yatıracağız? Yoksa potansiyel getirisi daha yüksek olanlara daha fazla ağırlık mı vereceğiz? Bunu tartışacağız. Başka bir zaman tartışacağız. Fakat ben şu an şunu varsayıyorum. Şurada arkadaşlar yeni bir sayfaya Yapıştıracağım bunları. Şöyle geliyorum. Tekrar ortalama ve potansiyel getiri değerlerini de alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şöyle diyorum ki buraya 4 Ağustos model portföy. Evet, bunlar model portföyüm arkadaşlar. Bunları takip edeceğim. Bunların durumları ne? Ay sonunda ne kadar getirdi? İşte 2 hafta sonra ne kadar getirdi? 5 ay sonra ne kadar getirdi? 12 ay sonra ne kadar getirdi? Bunu takip edeceğim. Özellikle bunlarla ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer dediğim gibi 12 ay sonunda çok güzel getiri getirirse ben bu yöntemi izleyeceğim. Veya 6 ay sonra çok güzel getiri getirirse ben bu yöntemi izleyeceğim. Bunu denemek için yaptım arkadaşlar. Ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Bunu izleyeceğiz, takip edeceğiz. Yatırım tavsiyesi değil tamamen bu arkadaşlar. Denemek için ben bunu yapıyorum. Sizlerle paylaştım bunu. Ama yani analistlerin tavsiyeleri bunlar. Hedef hisse fiyatları, bir de al tavsiyesi olarak düşünmeyin bunu sadece. Adam hedef hisse fiyatı belirlemiş burada. Demiş ki bu 12-11 olabilir 12 ay içinde. 12-11 olduğunda sat diyor adam. Dolayısıyla biz bunlardan eşit miktarda aldığımız zaman arkadaşlar %35 kar. Ve bir de ben şöyle bir yani hani bunun hedef fiyatlara yaklaştığı zaman stop loss da koyacağım bunlara. Onunla ilgili videolar çekeceğim zaten. Ama şu an model portföyüm bu. 14 tane hisse senedim var. Bunların takipçisi olacağım. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunların yine değerlendirildiği videoları çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Lütfen videolara yorum yaparsanız, videoları paylaşırsanız, videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.